Alanya'da sahte belgelerle tapu dolandırıcılığı yaptığı iddia edilen 3 şüpheli, polisin operasyonuyla gözaltına alındıktan sonra adliyeye sevk edildi. 38 adet sahte tapu senedi ele geçirilirken, şüphelilerin daha önceden sattıkları 1.300.000 lira değerinde 10 ayrı mülk de incelemeye alındı. Aracı vasıtasıyla 150.000 lira değerinde dükkan satın alacak olan M.Ş. isimli vatandaş, şüphe üzerine evrakları incelemek için Alanya Tapu Müdürlüğü'ne geldi. Yapılan incelemede, evrakların sahte olduğu anlaşıldı. Hisseli tapuları sahte tapu senetleri düzenleyerek tam hisseli olarak göstermek suretiyle dolandırıcılık yapıldığının anlaşılması üzerine Alanya İlçe Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Grup Amirliği ekipleri, geçen pazartesi günü saat 17.30 sıralarında harekete geçti. Ekipler yaptıkları teknik ve fiziki takipte Mahmutlar Mahallesi'nde şüpheli M.O. ve O.A.'nın Konya plakalı araçla gelerek tapuyu M.Ş.'ye sahte evrakla devredeceği sırada baskın düzenledi. Baskında iki şüpheli gözaltına alınırken, yapılan aramalarda ise 38 adet sahte tapu senedi, 15 adet sahte tapu senedi yapımında kullanıldığı değerlendirilen gerçek tapu senetleri, laptop ve 2 flash disk ele geçirildi. Olayla ilgili bir süre sonra MŞ'de polis tarafından gözaltına alındı. Emniyetteki 2 gün süren işlemlerinin ardından 3 şüpheli bu sabah adliyeye sevk edildi. Diğer yandan soruşturmayı derinleştiren KOM ekipleri, bu kişilerin daha önceden sattıkları 1.300.000 lira değerinde 10 ayrı mülkü de incelemeye aldığı öğrenildi.